Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık üç dört gündür video atamıyordum maalesef ki. İşte yoğunluk, video çıkartmaya çalışıyorduk. Bugün takipçi kasasıyla sizlerle birlikteyim. Görmüş olduğunuz gibi üç yüz T L'lik bir kasamız var. Şimdi masa kendini inanılmaz derecede tekrar ediyor. Görmüş olduğunuz gibi on iki, yirmi iki, on iki, dört, on altı, dört. Ee, tekrardan bir on altı çevresini aldım. Gelmezse tekrar bir dördü alacağım. Masa gerçekten aşırı derecede kötü atıyor diyebilirim. Normalde e, bu tarz olunca pek fazla oynamamayı tercih ediyorum. İşte o anlık masada iki attı. Tekrar bir dört. <laughs> Tekrar bir dört. Tek atacağım ama. Bugün bakalım tek atmaya çalışalım ya. Nereye getireceğiz kasayı? Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı lütfen unutmayın. Bu videoda iki kişiye beş yüz T L bir çekilişimiz var. Bilginiz olsun. Şartları kanala abone ol, videoyu beğen, yorum yap şeklinde olacak. Akşama da güzel bir Sweet Bonanza videosu gelebilir. Bilginiz olsun. oynadığım önerdiğim size de videonun yorum kısmı sabit bir şekilde duruyor. Instagram adresim de aşağıda bir yerde kasino nokta kraliçe olarak yazıyor. Bilginiz olsun. on dört. O zaman iki. iki. Ya masayı dediğim gibi şimdi böyle oynama e, amacım kesinlikle masanın masayla inatlaşmak istemiyorum şu anda. Ya masa ne yapıyorsa biz aynısını tekrardan ediyoruz. Umarım gelir ya. Tatlı olabilir yani. Ya bastığımız böyle tek gelse. Bu arada bu akşam canlı yayın var, bilginiz olsun. Güzel de bir etkinlik yapmayı düşünüyorum. yirmi altı attı. Bir el bekleyelim ya. Kötü şu an. Kasa elli, elliye düştü. Bu beni üzer. Üzdü. Bu arada biz e, geçen bir yayın açtık. Videolarda bunu bahsetmemiştim. Yayında bir kişi seçildi Discord üzerinden. Aktif çekilişleri kaçırmamak için Discord'a gelmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. İşte yayın sırasında Discord'da bir kişiyi seçtik. Ben beş bin T L gibi bir yatırım yaptım. Onu rulette katladım. seksen bin oldu. Ee, kırk binini arkadaşa verdim. Tüm kanıtları her şekilde on dokuz. otuz üçe tek atacağım. Tüm kanıtları, her şeyi Discord'da bulunuyor. Bilginiz olsun. Ee, ufak bir şeyler olmuş hakkımda. İşte hani e, bunun doğruluğu yok. İşte böyle şey olmazmış. Kelin kendi ilacı olsa kendisine sürermiş. Böyle böyle duyumlar aldım. Arkadaşlar işte hani ne bileyim, yayıncı var, yayıncı var. Bilginiz olsun. Bir önceki yayında on kişiye bin T L dağıttık. Bilmiyorum. Yani Discord'a gelin, kazançlı çıkın. Boş yapanları da susturacağız artık. Yapacak bir şey yok. otuz üçte gelirse mükemmel olur. Gelmezse de biliyorsunuz ki zaten kumarda kesin kazanç yok.
Mükemmelsin köpek. Öde alan köpek. Ya böyle tek atılır. O zaman şöyle bir zero bölgesini alıyorum. Gayet tatlı. Dediğim gibi yani e, çoğu kişi inanmayabilir. Zaten hani ben de duysam aa işte kırk bin verdi falan filan diye ben de inanmam. Ama her şey şeffaf. Yayındaydık. Yayını izleyenler e, biliyordur büyük ihtimalle. Öyle yani paşam. Biz de böyle. Ne yapalım? Ne yapalım? Söz vermek ne, neyi vermeye benzemiyordu ya. Bir şey bir şey onu şu an söyleyemiyorum ama hatırlayamıyorum da. Bir zero bölgesi gelirse mükemmelsin. O zaman beş ve katlarını aldık. Tekten tekten. Ya da şöyle bir şey alalım ya. Tier mi alsak? Şöyle bir alalım. Bakalım bir daha beş ve katları gelirse bir daha basarız. Çünkü iki kere beş ve katları geldiğinde üçüncüye geliyor. Bir tier bölgesini alalım. Eğer gelirse dediğim gibi beş ve katları on beş almayız. Diğer beş ve katlarındaki rakamı almayız. Ama tier bölgesi tatlı olabilir. Yani. Ne attı? Güzel. yirmi olur. Şimdi on beş ve yirmiyi almıyorum. Keşke bassaydım ya. Ee, işte. Şu yirmiyi çıkarttık. Bu kadar basit. Dediğim gibi Instagram adresim videonun alt kısmında yer alıyor. Bilginiz olsun. Bana oradan her türlü ulaşabilirsiniz. Bu kadar basit. Burası da gelirse çıkarız. elli T L'den güzel döndük bu arada. Mis. Mis mis. Gelirsin köpek. Gelirsin köpek. Mükemmelsin. Benden de bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kasa on beş bin oldu. Görüşmek üzere.